Hiç düşündünüz mü? Eğer Allah üzerinizde geceyi kıyamet gününe kadar uzatacak olsa, Allah'tan başka hangi ilah size ışık getirebilir? Hala işitmeyecek misiniz? De ki, hiç düşündünüz mü? Eğer Allah üzerinizde gündüzü kıyamet gününe kadar uzatacak olsa, Allah'tan başka hangi ilah size dinleneceğiniz geceyi getirebilir? Görmeyecek misiniz? İşte O, rahmetinden dolayı size dinlenmeniz için geceyi, lütfundan rızık aramanız için de gündüzü yaratmıştır. Belki şükredersiniz. O gün Allah onlara seslenerek, benim ortaklarım olduğunu iddia ettikleriniz nerededir diye soracaktır. O gün biz her ümmetten bir tanık çıkarır, inkar edenlere kesin delilinizi getirin deriz.
Ya Rabbi, nimetlerini hakkıyla şükreden kullarından eyle. Amin.